Büyük İpek Yolu, bir zamanlar kültür ve sanat, bilgi ve fikir, gelenek ve görenek alanlarında alışverişin gerçekleştiği bir tür kanal haline gelen oydu.
Жібек жолы әлемдік өлкелер тарихында да елеулі жетістіктерді қалдырды. Бұл Жібек жолы бойындағы қалалар кезінде қолөнер, сауда және мәдениеттің шоғырланған орталықтарына айналды.
İpek Yolu boyunca sadece malların kendisi değil, aynı zamanda üretimleri ve halk ustaları hakkında bilgiler de dağıtıldı.
Мои бабушки, они были, ну, вот, они рукодельницы. Но они умели шить, вышивать, вот такие, ну, наверное, стандартные, да, вещи делали.
Benim büyük annelerim zanaatkarlardı.
А мне захотелось изучить что-то новое.
Onlar dikiş dikmeyi, nakış yapmayı biliyorlardı.
Шить, вышивать.
Ben de yeni şeyleri öğrenmek istedim.
Я думаю, красиво.
Daha sonra ülkemizin kuzey bölgesinde bu tür zanaatın pek gelişmediğini fark ettim.
И вот занялась таким ремеслом. А потом я заметила, что данный вид ремесла, он не так развит у нас, в основном это больше, наверное, на юге.
Daha çok güney bölgesindeki insanların bunu meşgale ettiklerini gördüm. Böylece kendim için öğrenmek ve sonra o bilgiyi insanlara öğretmek gibi gaye oluştu.
Здесь северный регион совсем, ну, не развивает этот традиционный вид искусства. Мне очень захотелось, чтобы изучить это и дальше обучать людей.
Keçe özellikleri nedeniyle konargöçerler için büyük değer taşıyan eşsiz bir çevre dostu malzemedir. Düşük ısı iletkenliği sayesinde ısıyı tutar ve ısıdan korur.
Ертеде ата-бабамыз төрдегі текеметті де, аттың малындағы туырлықты да, бас киімін, аяғындағы шәркейін, киіз үйдің жабдығын, қызының жасауын, ұлының сауыт ішіне киер тебенегін киізден басып тіккен.
İyi hava geçirgenliği özelliği ise hayat için mümkün olan en yüksek konforu sağlar. Konargöçerler keçeyi kıyafet ve at malzemeleri yapmak için ve bununla beraber yurtları kaplamak ve süslemek için kullandılar.
Войлок, он не совсем о моде. Я делала разные соединения войлока элементами.
Keçe bu aslında modayla ilgili değil.
Ну, допустим, сейчас очень модно, когда многослойность, цепи, разное.
Çok katmanlı, zincirli, farklı keçe kombinasyonları yaptım ve bu tür takılardan hoşlananlar tarzı takip etmiyorlar, tarzı kendileri yaratıyorlar ve bu tarz onların içinde var ve şu anki trendlerin ne olduğu umurlarında bile değil.
Он смотрит, но в основном я понимаю, что люди, которым нравятся украшения, они не следят за стилем. Они сами создают этот стиль, а этот стиль, он у них внутри.
Hangi mevsim olduğunu bile umursamadan şimdi istiyorlar.
Им не важно, какие тренды сейчас, и что меняется, что модно, что не модно, какие там цвета и так далее.
Benim için insanın bir mücevher parçasında kendine ait bir şey görmesi önemlidir ve mücevhere bakınca onunla ilişkili kendi duygularını yaşamasını seviyorum.
Им очень важно, какое, какое время года. Они просто берут это, потому что потому что они хотят это сейчас. Я люблю, когда человек видит в украшении что-то свое. Я люблю, когда человек смотрит, и у него возникают свои эмоции.
Ел тарихын зергерлік
Bir ülkenin tarihi mücevherlerinden okunur derler. Kazakistan bunun canlı bir örneğidir. Ünlü zerger ustalarının özgün tekniğiyle ürettiği ürünleri burada bulabilirsiniz.
Сабақтастығы мен халықтар мәдениетінің өзара әшекей бұйымдардың өзіндік ерекшелігімен тәнті еттік.
Takılar eski çağlardan günümüze kadar gelen bir zanaattır ve onlara bakarken sadece güzelliği görmüyoruz.
Қазақ зергерлігі көбінесе жеке дара өнерлерінің қыр-сырын бағар үміт те бар.
Aynı zamanda zanaatkarların becerileriyle de büyüleniyoruz.
Украшения, на мой взгляд, все-таки несут функцию оберега, и они как бы защищают женщину, идентифицируют ее характер, вкус.
Bence mücevher bir tılsım görevini görüyor ve onun karakterini, zevkini koruyor, tanımlıyor gibi görünüyorlar.
Поэтому вдохновляюсь и образами людей, и образами животных, природных каких-то явлений.
Kendi tasarımlarımı yaparken hem insan görüntülerinden hem de hayvan görüntülerinden, doğa olaylarından ilham alıyorum ve bunlar daha sonra ürünlerime kısmen yansıyorlar.
Они частично отражаются в моих изделиях. При создании украшений мне в первую очередь в руки попадает материал.
Takı yaparken elime ilk geçen şey malzemedir.
Это, конечно, изначально серебро, его это белый лунный свет и уже определяет, какие можно материалы сочетать с ним.
Bu tabii ki de gümüş, onun beyaz ay ışığı gibi olması. Gümüş ilk olarak hangi malzemelerin onunla birleştirilebileceğini belirliyor. Sonrasında takı eklerini seçiyorum.
Далее я выбираю ювелирные добавки, это природные материалы.
Çoğu zaman doğal taşları tercih ediyorum. Daha sonra görüntüyü, ardından metali şablonları hazırlıyorum.
И создается в голове какой-то образ, который
Ardından cilalayıp işlerim.
затем уже отливается металл, прокатывается, делаются шаблоны деталей, все это спаивается, шлифуется, затем делаю вставки и обрабатываю, полирую.
Böylece sonuçta bitmiş ürün ortaya çıkıyor.
В конечном счете получается готовое изделие.
Kazak halkı yüzyıllardır biriktirdiği çevredeki dünyaya dair görsel izlenimleri zengin sanatlarında somutlaştırmayı başardı. Ürünlerin dekorunda canlı doğa görüntülerinin eski inanç ve mitlerin yankılarıyla yakından iç içe geçtiği geometrik, zoomorfik bitki ve antropomorfik süs motifleri kullanılıyor. Halk sanatında süslemeye özel önem verilmektedir. Sadece nesneyi süslemekle kalmaz, aynı zamanda onun yapısal unsuru haline gelir.
И здесь в основном присутствует рисунок спираль. Я во всех своих коллекциях использую примерно, ну, символ круга, который такой идеальный геометрическая фигура, которая такой обозначает законченность, цельность, целостность.
Burada esas olarak spiral bir desen var. Tüm koleksiyonlarımda daire sembolünü kullanıyorum. Bütünlük, birlik, tamamlanmışlık anlamına gelen ideal bir geometrik şekildir.
Это ассоциация, ну, с нашей Вселенной, с галактикой.
Bu bizim evrenimizle, galaksimizle ilişkilidir diye düşünüyorum.
И во всех народах символ круга, он имеет такой сакральный смысл, как зародыш, как солнце.
Ve tüm uluslar arasında daire sembolünün güneş gibi kutsal bir anlamı vardır. Ve spiralin kendisi yaşamın bir sembolüdür.
И сама спираль — это символ жизни.
Tüm hayatımız bir spiraldir aslında.
Да? Вся жизнь, она вертится по спирали, это такой вихревой завиток. То есть э, у нас все, вся наша жизнь — это такая спираль.
Өрнектегі
Süsleme sanatı derin çalışma ve anlayış gerektiren karmaşık anlamlı bir olgudur.
сюжеті болады.
Очень большая у нас история орнамента. Каждый орнамент э, содержит в себе Очень большую емкую информацию.
Süsleme konusunda çok uzun bir geçmişimiz var. Her süs geniş bir bilgi içerir.
Ранее наши казахи не,
Daha önce atalarımız yaşayanların resimlerini çizmezdi ve takı dekorasyonunda keçe ürünlerinin imalatında kullanılan süs aracılığıyla bilgi aktarılırdı.
не рисовали изображения живых. В основном вся информация доносилась через орнамент, который использовался в отделке ювелирных украшений и в, в изготовлении изделий из войлока, чаевые изделия и других.
Yüzyıllar boyunca insanlar süsün koruyucu gücüne inanmış, belalardan koruduğuna, mutluluk ve refah getirdiğine inanmışlardır. Ve günümüzde süsleme, malzemenin doğal güzelliğini daha iyi ortaya çıkarmak için figüratif çözümü geliştirmeye yardımcı oluyor. Bütün bunlar nesnenin süslemesi ve şeklinin uyumlu bir kombinasyonu olması koşuluyla mümkündür.
В казахском национальном костюме и вообще в культурном наследии все, что связано с орнаментикой, это потрясающее богатство. И мне кажется, что мы слабо используем, на самом деле, потому что мы, наша компания была
Kazak milli kıyafetinde, kültürel mirasında süsleme ile ilgili her şey müthiş bir zenginliktir ve biz bundan çok az yararlanıyoruz. Şirketimiz Köçmenler filminin kostümlerini yapan platformdu ve zamanında tasarımcı grubumuz kendilerini araştırma materyallerine kaptırmıştı.
площадкой, которая шила костюмы для фильма «Кочевники». И мы погружались, наш дизайнерский коллектив погружалась в исследования материалы.
Bu eşsiz bir miras olduğunu görüyorum ve onunla çalışmak istiyorum.
И это, конечно, мне показалось абсолютно уникальное наследие, которое вот хочется с ним работать больше.
Bu sadece estetikle ilgili değil, sadece görsel resimle ilgili değil, aynı zamanda sembolizmle, süslemede var olan sembolizmle de ilgilidir.
Это не просто просто про визуальную картинку красивую, да, это еще и про символику, большой символизм, да, в, который есть в орнаментике.
В своих саукеле я использую орнаменты э, қаз мойын, это гусиная шея, табан, ағаш, мүйіз, гүл, очень много молодежи выбирает такой орнамент, бітпес, шұғыла.
Saukelerimde kaz moyun, kaz boynu, taban, ağaç, müyüz, bitbes, şuğla süslerini kullanıyorum. Birçok kız bunların yanı sıra gül süsünü de tercih ediyorlar.
Шұғыла у нас еще используется, шұғыла это рассвет.
Şuğla, şafak vakti anlamına verir. Pek çok gelin büyür oyu süslemeli saukelerimizi seviyorlar.
Очень много невест у нас любят саукеле с орнаментом бүйір ойын.
Büyür oyu bu bir aile süsüdür.
Этот орнамент является семейным орнаментом.
Üst dalları karısını, alt dallar ise kocasını simgeler. Bunlar bir ağacın dallarıdır.
Верхние ветви – это жена, а нижние ветви – это муж, это ветви древа.
Ел арасында адамның жаны.
Kazak halkının hayatında ağacın büyük kutsal önemi vardır ve bunu şöyle tarif ederiz. Yaşayan bir ağaç, gökle yerin birliğinden doğan kozmik yaşamın kaynağıdır. Bu iki dünyanın birleştiği yerden dünya nehri akar. Bu nehrin kıyısında ise kökleriyle toprağı tutan ve tacıyla da gökyüzünü destekleyen hayat ağacı Bayterek yükselir.
Kazakların günlük yaşamında ahşap ürünler çok yaygın olarak kullanılıyordu. Bunun nedeni sadece ahşabın bulunabilirliği ve işlenmesinin kolaylığı değil, aynı zamanda bu malzemenin hafifliğidir ki bu bir konargöçer için son derece önemli bir niteliktir. Gerekli yurt çerçevelerini, eğerleri, mobilyaları ve arabaları yapmak için ahşap kullanıldı.
Шеберлер әзірлеп берген.
У всех народов есть резьба по дереву, и в том числе и у нашего народа. Если проследить вот немножко в историю, то даже в прошлом веке наши предки, они по дереву вырезали, ну, почти всю домашнюю утварь, начиная с деталей юрты, это все было деревянное, конская упряжь тоже была из дерева, и, допустим, домашняя посуда, те же самые кровати, те же самые переносные ларцы,
Bizim halkımızda dahil olmak üzere tüm uluslarda ahşap oymacılığı vardır. Tarihin izini sürerseniz geçen yüzyılda bile atalarımız tüm ev eşyalarını yurt bileşenlerinden başlayarak at koşum takımları ve tabaklar, sandıklar ahşaptan oyarak yaptılar. Ve bu zanaat herkeste genetik olarak vardır. Hemen hemen herkes hayatında bir kez olsun ağaçla çalışmış olmalıdır.
сундуки и так далее.
Çünkü bozkırda komşuya gidip bana ojav ya da kese yapabilir misin diye istekte bulunması alışılmış bir şey değildi.
Это все было из дерева. Генетически у каждого из вас это уже все заложено, потому что ваши предки кто-то обязательно занимался резьбой по дереву.
Her aile kendine gerekenleri kendileri yaptılar.
Потому что в степи не было принято ходить до соседа и просить: сделай мне ожау, сделай мне там кисе, сделай мне табак и так далее. Он садился и делал это все сам.
Kazak ustalarının oyma ahşap ürünleri dünyanın yapısı ve konar göçerlerin yaşamının anlamı hakkındaki halk fikirlerinin şiirselliğini yansıtan, tek bir anlamsal bütün oluşturan çeşitli süs motiflerini birleştirdikleri için özel bir sanatsal değere sahiptir.
Художник показывает людям именно свой мир, как он представляет этот, этот мир, какой этот мир должен быть, что для него ценно в этом мире, вот именно его ценности. Может быть, есть ценности общечеловеческие, может быть, есть какие-то мудрости, народные мудрости, может быть, есть что-то такое эксклюзивное, которое относится именно вот к нашему народу, к нашей земле.
Sanatçı insanlara tam olarak kendi dünyasını, dünyanın nasıl olması gerektiğini, bu dünyada kendisi için neyin değerli olduğunu, evrensel insani değerleri gösterir. Bununla beraber masallardan hikayeler, örneğin Aldarköse veya Koca Nasır, Kangbakşal ya da halk bilgeliğini taşıyan hikayelerden insanlara bahsediyor ve ilham veriyor.
Может быть, сюжеты из сказок, допустим, про Алдар-Косе, или там Заячий Шешен, или Кожа Насыр, или там
Bu öncelikle çocuklara yönelik bir çağrıdır. Çünkü çocuklar sanata yüzde yüz inanırlar.
Камбакшал. И вот эти все сюжеты, они же несут народную мудрость, они о чем-то повествуют, они о чем-то говорят, и они вдохновляют людей. Вот, наверное, больше всего это обращение к детям, потому что искусство впитывает и на сто процентов верят искусству, это дети.
Ертеде халқымыз тұрмыстық заттарды саздан жасаған. Орта ғасырларда сусындарды құюға, азық-түлікті сақтауға осы саздан жасалған құмыраларды пайдаланған.
Kazak el sanatlarının gelişimi halklar arasındaki kültürel alışverişe katkıda bulunan ticari bağlardan bir ölçüde etkilenmiştir.
Сол құмыраларда сақтаған заттары бұзылмайды, айта кетерлігі, Құрылысқа қонғанша мың шақырымнан астам жерге зулап жүріп кеткен зымыранның моторы саз балшық керамикасынан құйылады екен.
Örneğin Otrar bir zamanlar çömlek üretiminin merkeziydi. on altıncı yüzyıla tarihlenen atölyelerde seramik ürünlerinin pişirildiği ve renkli sırlarla kaplandığı fırın kalıntıları bulunmaktadır.
Мұндай деректерді білгені біреуі біле бермейді. Әдетте ғарыш кемесі мыңдаған градус жалынның шығаратыны белгілі.
Ve bu arada çömlekçi çarkı ve kil ürünleri yapma yöntemleri neredeyse hiç değişmeden günümüze kadar gelmiştir.
Сондықтан оның моторына ешқандай зат төтеп бере алмайды. Ал керамика ыстық күшейген сайын қатая түседі. Қазақ қолөнері өзіндік құрылымы ерекше, көркемдік мән мағынасы бөлек, ғасыр тағылымынан өткен асыл мұра.
Когда садишься за гончарный круг, самое главное человеку это вот внутренне успокоиться, быть очень спокойным. Когда с бухты-барахты садишься в начале за гончарный круг, думаешь, вот я сейчас вот такое вот создание изделие, но внутренне ты неспокоен, то изделие тебе не получается.
Çömlekçi çarkının başına oturduğunuzda insanın sakinleşmesi, sakin olması gerekir. Aksi takdirde ürünü yapamazsınız.
Поэтому нужно внутренне.
Bir şey yapmak için evvela içten hazırlıklı olarak gelmeniz gerekir.
Когда ты сам спокоен, садишься за гончарный круг и берешь в руки Когда берешь в руки глину, глина, соответственно, очень живой материал.
Kendiniz sakinleştiğinizde çömlekçinin çarkına oturur ve kili alırsınız. Kil yaşayan bir malzemedir ve insan enerjisini çok iyi algılar.
Хорошо чувствует энергетику. Изделие, сделанное из керамики, оно всегда бывает экологически чистым, оно всегда бывает очень прочным.
Seramikten yapılmış bir ürün her zaman ekolojik ve dayanıklıdır ve bu tür mutfak eşyaları kullanıldığında herhangi bir yemek her zaman uzun süre saklanır.
И когда человек этим даже пользуется, эту посуду, всегда керамических посуда у нас любое блюдо, любой кисломолочный продукт очень долго хранится.
Çömlekçilik tam olarak hem güzelliğin hem de pratikliğin olduğu bir sanat türüdür. Burada herkes kendini bulabilir ve istediğini yapabilir.
То есть гончарное искусство — это именно тот вид искусства, в котором а, есть и практичность, и искусство, и красота. А, здесь любой человек может себя найти и делать все, что он здесь хочет.
Ағаш пен темірден бұйым тігу, жүннен көз жауын алатын бұйым жасаған, асыл тастардан сән бұйымдарын соққан, сүйек пен мүйізден шебер қиюларын қиыстырған халық шеберлерінің ісі мақтауға тұрарлық.
Halkının tarihini ve geleneklerini özenle koruyan insanların elleriyle yaptığı eşsiz el sanatlarına ülkemizin farklı yerlerinde rastlamak mümkündür.